Efendim Allah sistemini yani sünnetullahı çok iyi anlamamız gerek. Allah sisteminde asla ve asla geri dönüş yoktur. Hiçbir zaman eski tekrar etmez. Bu kişi bazında da böyledir. Toplum bazında da böyledir. Doğa bazında da böyledir. Geriye dönüş gerinin tekrar yaşanması asla mümkün değildir. Dolayısıyladır ki ister Mehdi gelsin, ister İsa gelsin. Hiçbir zaman bundan 100 sene, 200 sene, 500 sene, ...bin sene evvelki yaşam tekrar etmeyecektir. Çünkü zaten Kur'an insana zaman üstü yönüyle hitap etmek için bildirilmiştir. Devirlere göre insanların yemeleri, içmeleri, giyinmeleri, oturup kalkmaları örf adet ananeleri değişir. Bunun İslam'la alakası yoktur. Önemli olan mesele insanın kendi hakikati olan Allah'ı bilmesi, hatırlaması ve bunun gereğini yaşayabilmesidir. Bu Kur'an'ın zaman üstü mesajıdır. Dolayısıyla bin sene evvelde, 2000 sene sonra da bu mesaj geçerlidir. Kur'an kıyamete kadar geçerlidir denmesinin sebebi de budur. Yoksa bugün Endonezya'dakiler başka türlü giyiniyor, Malezya'dakiler başka, Afrika'dakiler başka, Amerika'dakiler başka. İslam, gardırop İslamlığı değildir. Gardıropçuluk değildir, kılık kıyafet değildir. Kur'an'da evet hanımların örtünmesiyle ilgili ayetler var. Bunu kimse reddedemez. Ama bu, bu ayetlerin gereğini uygulamayan bir kadın da cehenneme gider, ebedi dinsizdir diyemezsiniz. O kişi onun kusurudur. O Allah'la onun arasındadır. Allah diler bağışlar, diler bağışlamaz. O seni de ilgilendirmez, beni de ilgilendirmez. Dolayısıyla biz Kur'an'ın zaman üstü mesajını yani şirkten arınıp ...Allah'ı hakikatimizde yaşayıp ötede bir Tanrı olmaktan çıkarmaya çalışmamız gerek.